Günaydınlar, ben Hande Demirel, Fokus'a hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden bir piyasalara bakalım. Işık FX'e gidelim önce. Hakan Tunçkol bizi bekliyor. Hakan, günaydın.
Günaydın Hande, yayınlar.
Bugün önemli bir gün para piyasaları açısından, özellikle kurdaki seyri takip etmek açısından. Öğleden sonra saat 15.30 itibariyle tarım dışı istihdam verisi gelecek. Ücret artışlarındaki rakamları göreceğiz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Öncesinde piyasadaki fiyatlamalar nasıl? Önce onu dinleyelim senden. Sonra da veriyle birlikte nasıl şekillenebilir onun detaylarını alalım.
Evet, şu an itibariyle piyasaya baktığımızda senin de belirttiğin üzere tarım dışı öncesi bir beklenti var. Tarım dışı rakamlarında 240 bin ve üzerinde bir artışın olması şu an için normal bir karşılık bulacak piyasada. Buna bakarken Euro dolar tarafına bakıyoruz. Aslında dün de oldukça önemli bir gündü. Draghi'nin yaptığı açıklamalar sonrasında Euro doların 1.09'lu seviyelere kadar fiyatlandığını gördük. Yani 1.10'un altında sarktığını gördük. Bu önemli çünkü çok uzun bir süredir Euro dolar bu seviyeleri görmemişti, bu fiyatlamayı görmemişti. Şu an baktığımızda hala 1.10'un altında seyrettiğini görüyoruz fiyatlamanın. Bundan sonraki süreçte bugün açıklanacak tarım dışı istihdamın oldukça ciddi bir önemi var. Hem Euro dolar için var hem de dolar TL için var elbette. Şimdi bugün dediğimiz gibi olumlu bir beklenti var genel piyasa içerisinde. Biz de 240 bin civarında bir rakamın açıklanmasını bekliyoruz Işık FX olarak. Eğer beklentinin üzerinde gelecek bir rakam açıklanırsa bu dolar lehine ciddi bir primlenme söz konusu fiyat hareketleriyle birlikte sağlanabilir. Çünkü biz şimdiye kadarki dönemde hep faiz artışı ihtimalini konuştuk ve hala gündemimizin birincil noktasını oluşturan faiz arttırımları tarım dışı istihdamın olumlu gelmesiyle birlikte daha da güçlenecektir diye düşünüyoruz. Zaten FOMC üyeleri ara ara açıklamalarını yapıyorlar ve de genel görünüm o tarafta da faiz artışının daha yakın zamanda yapılmasının daha olumlu algılanacağı yönünde. O yüzden bugünkü istihdam rakamları oldukça kritik ve beklentiyle birlikte iyi gelirse bundan sonraki hedefimiz Euro dolarda 1.08 seviyesi olacak. O tarafa doğru bir yönelim olabilir. Euro dolarda biraz daha görünüm netleşebilir bundan sonra ama dolar TL'de biraz daha sıkıntılı bir sürece girebilir. Çünkü tarım dışı istihdamın iyi gelmesi durumunda biz artık dolar TL'nin dün de zikrettiğim üzere 2.70 seviyelere doğru hızlı bir şekilde gidişatını seyredebiliriz. Bundan sonraki süreçte tabii Merkez Bankası müdahale eder mi? Ederse ne yapar? Faiz arttırım bunlar içerisindeki en güçlü müdahale olacaktır ama bunun masanın üzerinde bir alternatif olarak değerlendirileceğini hiç düşünmüyoruz. Dolayısıyla piyasaya doğrudan müdahale veya günlük zaten mevcut yapmış olduğu dolar ihaleleriyle birlikte müdahalesini sürdürebilir mi? Bunu da yakından takip ediyor olacağız. Ama 2.60'ın üzerinde kalan bir dolar TL ciddi bir şekilde primlenmeye, yukarı yönlü çıkmaya çok açık gibi gözüküyor Hande.
Hakan, çok teşekkür ediyorum.